Merhaba arkadaşlar. Bugünle birlikte Book Mobile oynuyoruz. Book Mobile'e geri döndük. Ama geçen videoları, eskideki videoları silmiştim. Belki büyük ihtimalle silmişsinizdir. Belki düşünürüm. Minecraft çekmek düşünür. İbo düşünür. Şimdi akşam videomuza başlayalım. Sapıtmayalım. Şöyle PUBG oynadım. Normalde PUBG oynuyordum. Daha sonra anlatırım diğer videolara. İnşallah emsemde sonra. Şunların sesini kapatayım arkadaşlar. Rahatsız olmayın. Karakterim yok. Benim oyunum bak gibi. Bir gel. Hadi beyler yürüyün. Ya ben headshot. Headshot dedin ölsene ya. Şöyle sapıtmayalım. Ölmedi. Yapacak bir şey yok. Headshot falan vuruyoruz. Adam ölmek ölmek dilemiyor. Yatırırlar. Arkadaşlar. Şu adam yanımda arkadaşlar. Adam yanımdaymış. Adam orada.
Yani para senin değil mi?
Benim 10 lira diyorsa benim bir saklanın. Şu alalım. Aldım onu arkadaşlar. Şunu.
Arkadaşlar.
Hadi gökse ya. Adama çok bir çatış vuruyorsun.
Sen de iyi olacaksın ki vurabilirsin.
Yedi biraz. Ben de iyi oynuyorum da adamlar bir tane daha iyi.
Kilin var mı yok mu?
3 kişi tek vurabildim. Oyunda da yeni başladı ama.
Hı. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz
Kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın.
ve like atın.
Onu aldık. Bunu da aldık. Arkamızda M24 var.
Evet.
Maslak abone olma.
Öyle. <laughs> Nasıl bir şey?
Çok hızlı oynuyorum şu an. Of ya arkadaşlar artık elimiz kaldı.
Evet. Peki tekrardan doğunca 6 kilin oluyor mu yoksa olmuyor mu?
Şey, bu maçı vermek hiç istemiyorum. He oluyor oluyor. VS değil.
Ha tamam o zaman.
Bu şu an kaybetmeyi hiç istemiyorum şu videoda.
Hı. Bu ne ya?
Ananı adamda Groza var.
<laughs> İkiden bir ölüyorsun.
Adamda Groza. Adam çıktı bana tek attı.
Sende hangi silahlar var?
M4.
Hı.
Çok sevmiyorum ama VS'de olduğunu çok kolay.
Ama iyi ya.
VS'de.
Fazla iyi olmasa da iyi.
Biz sana zengin değiliz. Ya adam ölmüyor ya. Bizde Groza falan vardı bende ya.
Uzaktan vuruşlar mı?
O Grozalar nerede? Heh bak dedim var.
Arkadaşlar Elanur Ayaz'a da abone olmayı unutmayın.
Evet. Saçma sapan videolar var ama siz
Ne saçma sapanı? Eğer saçma sapan olsa 200 görüntülenme olur muydu?
Hı.
Evet 200 görüntülenme. Diğerki de 40 görüntülenme ama onu boşver.
Ha gözü de aldım. Tam da sus sus.
Şu maçı ver desenize bok var.
Elin sulandı değil mi?
Elim kayıyor. Aldım birisini ya, öldüm. Groz.
4 kişiler diye bir tanesi o tarafa doğru kaçtı.
Şey elimdeki groza tabii. Sekiyor tabii.
Elinde Groza mı var?
Aldım, parçalıyor silah.
Hani 24.
Daha yeni bıraktım.
Ha.
İstediğin silahı alabiliyorsun. O oraya koydum silahları.
Evet, o zaman en iyisi daha. Yanında da bir tane vardı adam.
Adamda groza var. Alırım.
Ha, canı azmış, çabuk oldu.
Canı az zaten tek yedi, tek yedi. Şu benim proluğum değildi bu. Adam tek yedi. Şu maç.
3 dakikadır mı video çekiyorsun?
Bu dursun. He adam ile. Nasıl döndürdü ya? Ya bizimkiler ölüyor arkadaşlar, bizimkiler.
Bazı pro.
Bizimkiler ölmese arkadaşlar. Hadi. Öldü, 30 yaptı bizim. Ben de öldüm vallahi. Ben de öldüm.
Ben ilk kez ya da ikinci kez oynayışımda ikinci olmuştum değil mi?
Bu hepsi bot. O zaman biz de oynayalım demiştik. Herkes bot oynuyordu.
Bilmem ama Enes beni aşağı indirmeseydi belki kazanmıştım.
Aynen pompayla.
Yani ya geldi beni aşağı indirdi, adam da beni vurdu.
Ananı ya. Ananı ya. Adam beni vurdu ya. O çok iyi gidiyordum.
Bu ikimiz aynı anda söyledik. Ben dedim adam beni vurdu, sen dedin o adam. <laughs> Benim grubum mu?
Lütfen şakası yok dostum. Adamlar bizi çiğniyor, video çok güzel. Mahmutcan dur, Mahmutcan videodayım. Şöyle.
Sayı
Mahmutcan
şarkı.
Ya! Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. 13 kilo aldık. 34'e 40 yendiler bizi arkadaş. Ama 13 kilo var. Diğerlerin kaç kilo var? Birisi 9, birisi 6, birisi de 6. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.